Hayır hayır, ben içmek istemiyorum. Hayır lütfen. <laughs> Ha? Ne oluyor bana? Sanırım aşık oldum. <laughs> Evet, resmen aşık oldum. Göreceksin. Bugün bunu sana da söyleyeceğim Bay Shlok Agnihotri. Seni seviyorum. Seni seviyorum Shlok. <laughs>
Olmaz Asta. Bugün asla olmaz. Ne yazık ki bugün de içinde sevgi gizli kalmaya devam edecek. Çünkü senin aşkla ilgili bütün beklentilerin aşkın kendi tarafından yerle bir edilecek. Senin için üzüldüm. Aşkının gerçek değerini bugün göreceğiz bakalım.
Shlok. Baksana nasıl olmuşum. Swati'ye benzemiş miyim? Söylesene. Hadi utanma da söyle. Korkma, hiç kimse bizi duyamaz. Burası çok gürültülü. Ama sen konuşursan kesin duyarım. Neyse. Tada! Nasıl olmuşum?
Hadi artık Bay Küstah. Bir şey söylesene. Hem sen her zaman söylersin. Bütün kızlar böyle. Çok sersemsiniz. Sersem. <laughs> Hayır mı? Peki. Hayalet gibi orada dikilsen. Bugün ne yaparsan yap kesin üstün başın rengarenk olacak. Renkler çok güzeldir. Ve bu renk senin hayatını değiştirecek. <laughs> İyi bayramlar, iyi bayramlar. <laughs>
Burası çok kalabalık ve gürültülü. Asna'yla nasıl ve ne zaman konuşabilirim ki? Zaten pek kendinde de değil. Bu halde hiç olmaz. Ama bir şekilde onunla konuşmak zorundayım.
Şimdi anladım, sen işkence etmeyi seviyorsun. Geçmişimi deşip beni rahatsız etmek için elinden geleni yapıyorsun. Seni defalarca ikaz ettim ama sürekli beni incitecek bir şeyler bulmayı başardın. Hiç anlamıyor musun yoksa anlamıyormuş gibi mi yapıyorsun bilmiyorum doğrusu. Ama şunu kafana sok, sonunda her şeyi anladım. Seninle bunları konuşmaktan bıktım artık. Benim çektiğim acılar senin umurunda bile değil, değil mi? Ne benim mutluluğum ne de perişan halim. Hiçbiri zerre kadar umurunda değil.
Evet, tabii ki umrumda. Hem de çok umrumda. Seninle ilgili her şey öyle. Sen üzüldüğün zamanlar benim gözümden yaş geliyor, ağlıyorum. Sen endişeli olduğun zaman ben bir dakika bile uyuyamıyorum. O yüzden ben senin iyileşmene yardım etmek istiyorum Shlok. Belki mutluluğunu hiçbir zaman paylaşamadım. Ama artık senin mutluluk sebebin olacağım.
Sen burada acı hissettiğin zaman neden bilmiyorum. Ama ben de büyük acı çekiyorum. Gerçekten acı çekiyorum. Nedenini bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Sen bunları neden istediğinin farkında mısın acaba? Ne diye istiyorsun?
Güzel soru. Çok güzel soru. Ben bunları yapmayı istiyorum. Çünkü ben seni çok seviyorum Shlok. <laughs> Çünkü ben sana aşık oldum. <laughs> Hem de var ya, şimdiye kadar ilk kez bir erkek için bunları hissediyorum. Sen beni sevmezken de seni sevmeye devam ettim. Üstelik artık seni tanıyorum. Hem de çok yakından. O yüzden seni çok seviyorum.
Asta.
Şşş. Çok konuşuyorsun. Evet biliyorum. Sen hala benden nefret ediyorsun. Bu nefretten bir türlü vazgeçemedin. Bunu şimdi düşünmem çok tuhaf. Evliliğimizin sonu gelmek üzere. Bundan sonra ne faydası olur ki? Ya zamanlama kötü ya da benim şansım yok. <laughs> Ama bence zamanlama kötü. Ya da sen kısmetsizsin. <laughs> Kısmet. <laughs> Kısmetten bahsediyorum. <laughs> Ben biliyorum Shlok. Hiçbir zaman benim gibi sevmeyeceksin. Duygularımın karşılığı hiç olmayacak. Ama en azından ben pişman olmayacağım. Yani keşke aşkımı ilan etseydim demeyeceğim.
O yüzden ağlamak yok. Bugün haykırmak istiyorum. Ben seni seviyorum. <laughs> Seni seviyorum Shlok. Seni seviyorum Shlok. Seni seviyorum. Seni çok ama çok seviyorum Shlok. İşte bu benim aşkımın rengi Shlok. Bu gördüğün de güvenimin rengi. O yüzden bunlara bakıp sadece renk diyemezsin. Her rengin bir anlamı var. Bu da hayatına girmek üzere olan mutluluğun rengi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.